Anadolu Aslanı olarak da bilinen Sivas Kangallarına yurt dışından talep yağıyor. Peki kangallar nasıl yetiştiriliyor? Özellikleri neler? Bir kez daha hatırlayacağız ekibimizden Murat Onur konuyla birlikte bu başlığı değerlendirecek bir yayın hazırladı. Kolaylıklar dileyelim ve sözü Murat'a bırakalım.
Teşekkür ederim Aktan Ünsal. Evet, bizler de Sivas'tayız. Sivas'ta safkan kangal köpeklerin üretildiği bir testteyiz. Yanımızda tabii çok kıymetli yayın konuğumuz var. Konuşacağız ama öncesinde istersen şöyle bir kangal köpeklerini sizlere göstertelim. Gerçekten dosta güven, düşmana korku salan çok akıllı hayvanlar bunlar. İşte bir yavru kangalımız da burada. Hüseyin Yıldız tabii ki kangal eğitim uzmanı. Kangal köpeklerin özellikleri nedir Hüseyin Bey?
Kangallar soğuk tadında büyüyen, Anadolu coğrafyasının varlığıyla devam eden ve hayatlarını idame eden bir ırktır. Kangallar kurtçul hayvanlardır. Anadolu'nun hem çobanlığını hem hayvanlarını güden, hayvanlarını önemseyen, hayvanlarını kurttan, canavarlardan koruyan özelliklere sahiptir. Ve
Evet, o yavruyu hemen Mehmet'e verelim istersen. Mehmet, bu yavruyu da alabileceksen. Biz şöyle birazcık kangallarla da tabii safkan kangal olunca biraz önce aslında ben zincirini tutmaya çalıştım. Yok Hüseyin abi sen bırakma. Beni yerden yere attı diyebilirim. O kadar güçlü hayvanlar. Evet Hüseyin abi, hem konuşalım hem de şöyle ilerleyelim.
tabii kangallar kadim miraslarıdır. Anadolu'nun ve ülkemizin gen kaynağıdır. Çok önemli bir gen kaynağıdır. Uluslararası ayrıyetten ilimizin de tanımı için ve turizm elçisidir. Ve buraya inanılmaz derecede fazlasıyla ziyaretçiler gelir. Ülkemizin tanıtılması, ülkemizin turizm sektöründe çok fazla bir payı olduğuna inanıyoruz.
Evet. Peki kangal ırklarına nasıl bakım yaparsınız? Neler yaparsınız?
Kangallar dediğim gibi koyunlarını güderler, sahipkardırlar, sevgi dolu, çocuklarını severler. Bütün ait oldukları tüm hanedeki her bireyin korumasıdır. Çocukların geceleri uyku rüyaları, gündüzleri de oyun arkadaşlarıdır Anadolu çocuklarının.
Özellikle Sivas kangallarını, kangal köpeklerini yurt dışından çok fazla rağbet vardı son dönemde. Kangal ırklarını yurt dışına şu anda çıkartılabiliyor mu? Nasıl çıkartılabiliyor? Pasaportta mı çıkartılıyor?
Yurt dışına çıkarılması izne tabidir tabii. Bu son 10-15-20 sene önce böyle bir yasa çıktı. Bu yasa onandı. Yurt dışına çıkması kangalların kesinlikle yasaktır. İzne tabidir. Yani önemli ölçüde bu durduruldu. Niye durduruldu? Önemli. Çünkü dışarıya çıkan kangal adına taşıyan fakat kangal olmayan çok köpek türleri vardır. Çekenikler işte, kangal olmayanlar. Dolayısıyla kangalın tanınma noktasında da zerre hatalar ortaya çıktı. Ama onun için de bence devlet bunu kontrol altına aldı. Üretim noktasında ilimizde bu sağlandı. Artık biz çok mutluyuz. Yani kangallar bize aittir. Doğru elde Doğru elden giden kangallar dışarıda ülkemizin aynı zamanda tanıtımına çok fayda sağlar.
Şimdi Hüseyin abi senden müsaade isteyeceğim. Ben şu yavru kangallar var. Evet, yavru kangalların olduğu alana gireceğim. Çocuklar da burada aslında yavru kangallarla oynuyorlar. Dışarı çıkmasın, dikkat edin aman. Ali, kangallarla oynuyorsun, kangalları seviyor musun?
Çok seviyorum. Onlar benim hayatımın yarısı gibi.
Peki kangala ne veriyorsun, nasıl besliyorsun veya ne vermiyorsun? Neyi vermeyelim, neyi önerirsin?
Mesela büyüklere bile süt vermeyeceksiniz. Yoksa şey yani
Hastalanıyor değil mi?
evet değişik, evet, yoğurt olarak şey veriyoruz.
Yoğurt mu veriyorsun?
Yoğurt veriyoruz. Yoğurtla baba da veriyoruz.
Peki işte yavru kangallarda çocukların aslında sadece yavru kangallar değil. Sadece yavru kangallarla oynamıyorlar, büyük kangallarla da oynuyorlar aslında onlar. Çünkü gerçekten çocuklara karşı çok büyük bir özgüveni var, değil mi?
Tabii şimdi çocuklar derslerinde çok daha mutlu oluyorlar. Ayrıyetten ekran bağımlılığı. Bakın arkadaşlar bilgisayar olsun, tablet olsun, bunlara bağımlılıkları gideriyor. Sosyal etkinlikleri artıyor ve bununla beraber ne kadar sosyal etkinliği artar, çocukların sağlıklı olmasını, hareketli olmasını sağlıyor ve özgüveni yükseliyor. Sorumluluk duygularını aşılıyor.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Evet, dosta güven, düşmana korku salan kangal üretim tesisindeydik. Buradaki kangal köpeklerini aktardık diyelim. Sözü size bırakalım. Aktan Ünsal.
Ulaştırma